Yaklaşık 4 saat 300 derecede. Şu dibindeki yağ ve suyu görebiliyorsunuz. Sardığımız atomlarımız 350 gram, 300 gram civarında çıkıyor. %60-65 fire veriyor. Uykuluk biraz daha geç pişen malzeme olduğu için fırında lokum gibi oluyor. Bana şey, gördünüz mü?
Evet.
Bakın. Yani dişinizle kesmenize gerek yok. Elinizle koparın.
Pamuk gibi.
Pamuk gibi oldu tabii. Şimdi şu bizim 1 kiloluk atomumuz. Yani fırınlamadan önceki hali. Şu fırınlayıp bir gün dinlendirdiğimiz atomumuz. Niye dinlendiriyoruz? Dilimleyip ızgarada tekrar kızartabilmek için. Bakın şöyle. Şu dinlenmiş, dilimlenmeye hazır. Şöyle görüyorsunuz içini. Full uykuluk. Biz bunu daha sonra şöyle dilimleyip tekrar bir daha ızgarada ateşe gösterip şu kenardaki yağları, bunun zaten yağın sıvısı içine aktı. Burada tortusu kaldı. Bunu da hafif kızartıp müşterimize ikram ediyoruz. Şu da bu dinlenmiş olan, şu da bugün çıkardığımız taze. Bunu da keselim şöyle. Gördüğünüz gibi full uykuluk.
Dolu dolu.
Tabii. Yani bu bir gün dinlendirmemizdeki sebep bu dağılıyor çünkü. Dağılmasın diye şöyle. Bu fırınımızın özelliği şu. Biz içeriği gördüğünüz gibi meşe odununda yapıyoruz. Dolayısıyla meşe odununun revasını da alıyor. Meşe odunun revasıyla birlikte farklı bir lezzet katıyor. Sakatat sevenlerin mutlaka bir kere denemesi gereken bir ürün diye düşünüyoruz biz. Müşteri memnuniyetimiz çok yüksek. Herkesi bekliyoruz atom yemeye.
Yerimiz nerede tam olarak?
Anadolu Bulvarı'nda Hurdacılar sitesine gelmeden solda BP'nin içindeyiz. Çevre yolunun kenarında.
Hangi günler açığız?
Her gün açığız. Öğlen saat 12'de başlıyoruz. Hafta içi 1'de kapatıyoruz. Hafta sonu cuma cumartesi 2'de kapatıyoruz. Bunun sebebi de müşterimizin aile olması. Güzel bir aile kitlesi yakaladık biz burada. Dolayısıyla bayanlar da rahatlıkla gelip atomunu yiyip üstüne oturup bir bardak çayını çok rahat içebiliyor. Yerimiz de buna müsait. Şöyle. Şöyle.
Vallahi efsane. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Herkesi bekliyoruz. Evet, şimdi doğradığımız, dinlendirdiğimiz atomlarımız ızgarayla buluşturuyoruz. Tekrar üzerindeki yağı bir parça burada hafif kızartacağız.
Hem servis yapalım, hem arka taraf yapalım. Tamam. Servis bunlar abi. Tamam. Tamam abi.
4-5 saat odun fırında pişen kokoreç yemeye geldik. Kokoreç demeye bin şahit lazım. Gerçekten böyle efsane, içi uykuluk dolu arkadaşlar. Bu yüzden kokoreç demeye bin şahit lazım dedim. Benim sevdiğim tarz. Nerede burası? Ankara Koçak Kokoreç'teyiz. Bize afiyet olsun.